Herkese selamlar. Gördüğünüz üzere Rode Wireless Go 2 bir mikrofonum var ve bu mikrofon aslında bir firmware update yapana kadar sorunsuz çalışıyordu. Firmware update'ini gerçekleştirdikten sonra her iki cihazda açık olmasına rağmen gördüğünüz üzere tek bir kanal üzerinden çalışıyor. Bu bazen 2, bazen 1'e dönüşüyor. Her iki cihazda sanki aynı kanalda çalışıyormuş gibi gözüküyor. Diğer kanala ise normal şartlarda şurada alttaki şu butondan set edebiliyor olmama rağmen ancak set edemediğimi görüyorum. Bakın şimdi göreceksiniz. Mesela şu mikrofonu set etmek istiyorum. Bastım. Normalde o mikrofonu alması lazım. Hatta şu anda oraya set edilmiş mikrofon hangisi onu bile anlayamıyorum. Çünkü sanki iki mikrofon da aynı kanala kayıtlıymış gibi. Bunun için bir süredir araştırma yapıyorum. Hatta bunu teknik servise göndermeyi de düşündüm. Bu arada bunları Rode Central uygulamasıyla factory reset yaptım. Yani fabrika ayarlarına geri döndürdüm. Her üç cihazı da. Fakat işe yaramadı. Bulmuş olduğum videoda bunun dışında bir arıza tespit testi yapılmasından bahsediyor. Şimdi onu uygulayacağım. Eğer o da işe yaramazsa artık teknik servise yönlendireceğim. Önce veriler için bir sıfırlama yapacağım. Sonrasında da alıcı için bir sıfırlama yapacağım. Birinci mikrofonumu bağlıyorum. Burada normalde bu update'i yaptığınızı varsayıyorum. 2.4.6 update'ini. Bunu yapmışsanız zaten burada bu şekilde gözükecektir. Bu update'i yaptıysanız factory reset'i gerçekleştiriyoruz. Önce device'ımızı çıkartmamızı istiyor. Ve şimdi tekrar takmamızı istiyor. Cihazı yeniden taktıktan sonra artık cihazı çıkartmadan fabrika ayarlarına geri döndürüyor. Bu sırada içerisinde kaydetmiş olduğunuz sesler varsa bunların da silineceğini unutmayın. Evet, şu anda fabrika ayarlarına geri döndürme işlemi tamamlandı. Bu noktada cihazımın tekrardan içerisine giriyorum. Rode Central uygulamasıyla ayarlarına ulaşıyorum ve buradaki Start Diagnostics ayarını çalıştırıyorum. Şimdi bir test yapacak. Bu testin tamamlanmasını bekliyoruz. Bunun için cihazı çıkartmamızı ve yeniden takmamızı istiyor.
Alttaki butona basıyoruz ve şu an test başarıldı. Şimdi bir sonraki cihazımıza aynı işlemleri yapacağız. Bu arada birinci mikrofona uyguladığımız ayarların aynısını ikinci mikrofona da uygulayacağımızdan bu kısımları hızlı geçiyorum. Son olarak alıcımızı da mikrofonlara yaptığımız işlemden geçiriyoruz. Fabrika ayarlarına döndürüyoruz. Cihazı çıkartıp tekrar takmamızı istiyor. Bunu yaptıktan sonra yine test etmek için cihazı tekrar bağlıyoruz. Evet, buradaki işlemimizi de tamamlamış olduk. Önce birinci cihazımı açıyorum. Ben arkalarına hangisi 1, hangisi 2 olduğunu anlayabilmek için kendime göre isimlendirdim cihazları. Şu anda cihazım açıldı. Alıcıyı açıyorum. Şu anda 1 numaralı alan pair edildi ve 1 numara bağlandı. Şimdi 2 numaralı cihazımı açıyorum. 2 numaralı cihazı set etmek için üstünü seçili hale getirdim. Şimdi uzun süre basıyorum aşağıdaki tuşa ve bu da şu anda hazır durumda. Aynı şekilde ikinci cihazımı da set ettim. İşlem başarılı oldu. Bu video gerçekten birçok kişinin işine yarayabilir. Benim hayatımı kurtardı diyebilirim. Yani mecazi anlamda. Sizin de işinize yararsa çok memnun kalırım. Eğer beğenirseniz, like atarsanız ve bu tarz çözüm önerilerimi sunduğum videolarımı görmek isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.